Öyle deli gibi bakma, içim gidiyor. Hasretini verme baharın yerine. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al canımı, yanıyor içim.
Ada sahillerinde bekliyorum, her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum, beni şad et şadiye başın için.
Uykular harap oldu, gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Türevini al, yerine yaz. Eğimini bulursun arkadaş. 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 Eğimini bulursun arkadaş. Eğimini bulursun arkadaş. Eğimini bulursun arkadaş. Eğimini bulursun. Neyine neyine neyine.
Şimdi başlayabiliriz Öklit'e. Hop! A çarpı P C'nin karesi. A çarpı K B'nin karesi. A çarpı P C'nin karesi. A çarpı K B'nin karesi. P çarpı K C'nin karesi. P çarpı K hop hop. Bu çarpı P C'nin karesi. Hop hop B'nin karesi. Hop hop hop. Güzel tarafı ne? Düğüne gittin diyelim. Düğüne gittin. Ders tekrar yapabilirsin bak. Oh, düğünde ders tekrarı. Ya da akşam evde ders çalış böyle. Ders tekrarı, ödev yaparken kapı açılıyor. Anne ders çalışıyorum. Ne var anne, ders çalışıyorum lütfen. Hop hop.
Kırıldı kanadım, gönlüm yaralı, en güzel yarınlarla sen açtın aramı.
Ah kümeler, sensiz kümeler kabus gibi çöker kümeler, ayrılıklar huzur verir.
Hepimiz kardeşiz.